Bu arada bu benim saçsız halim, hani kaynaksız halim şu anda görüyorsunuz doğal halimi. Beni aslında bu sıkıntıları yaşayan kişiler çok rahat anlayacaklardır. Rahat rahat tatil yapamamak, arkadaşlarımla kalamamak, işe gidememek, rüzgarlı havalarda Allah'ım topiyeme işte bir şey olursa saçımı krepe yapmışım ama o krepe böyle hani kötü olursa gibi böyle düşünceler, rüzgarda yağmurda dışarı çıkmak istememek gibi böyle o kadar çok şey vardı ki tatilde herkesten önce uyanıp saçı hazırlamak, denize girerken saçıma mutlaka bandana takmak gibi böyle. Çünkü onlar da o zaman saçım açılıyordu vesaire gibi böyle sorunlar yaşıyordum. Ama şimdi bu 2 sene boyunca tatilimi çok rahat yapabildim. Arkadaşlarımla çok rahat kalabiliyorum. İşe giderken saatler öncesinde uyanmama gerek kalmadan saçlarım zaten hazır oluyor. Ben direkt dışarı çıkabiliyorum. Dışarı çıkarken kendimi çok daha özgüvenli hissediyorum. İş görüşmelerinde kendimi çok daha özgüvenli ve çok daha iyi hissediyorum. O yüzden yani hayatım bu yönde çok pozitif anlamda değişti.